Herkese merhaba. Profilo bulaşık makinesi B M iki bin bir E nasıl resetlenir? Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle çalıştırmak için düğmemize bastık. altmış beşe getirdik. Bulaşık makinemiz çalıştı. Çalışmasını bekleyelim. Evet, çalışmaya başladı. Ne yapacağız? Resetlemek istiyoruz. Bunun için düğmemizi reset tuşuna getiriyoruz. Ve üç saniye sonra resetleme işlemini başlatacak. Bakın program sonu dedi. Ve şimdi resetlemeyi gerçekleştiriyor. Makinedeki suyu boşaltacak. Evet, şu an suyu boşaltıyor. Evet, programımızın sonu geldi. Resetleme işlemi gerçekleşti. Şimdi bu düğmeden kapatıp bitiriyoruz. Bakalım resetleme işlemi gerçekleşmiş mi? Açtığımızda üç tane ışık yandı. Resetleme işlemi gerçekleşmiş demek. Bunu ne zaman yapabilirsiniz? Buradaki ışıklar yanıp sönüyor. Herhangi bir hata verdi. Hata verdiğinde de bu resetleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.